İstanbul'un fethi maşallah çok güzel. Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi. Niçin? Mehdi için. Mehdi burada zuhur edeceği için. Yoksa Avrupa asla ve asla vermezdi.
Evet, evet.
Asla ve asla. Ama kader öyle olunca boyun büktüler. Yani İstanbul'u Türklere asla vermezlerdi. Bütün Avrupa birleşir yine alırdı. Ama Cenab-ı Allah Mehdi için hazırladığı için İstanbul'u ta kaderde en başta öyle hazırladığı için e, kadere güç yetiremediler. Getiremezler zaten. Efendim İstanbul'un fetih yıl dönümüyle ilgili olarak Evet. Böylece İstanbul'un fetih yıl dönümünde kutlamış olduk. İlk kutlayan da biz olduk. Evet, maşallah, elhamdülillah.